Şey istek. Saniye beni böyle üç hamlede falan yenecek gibi bir his var içimde böyle.
Yok be oğlum ya. Ben de yeni başladım. Twitch'te falan oynuyorum işte böyle arada.
Senin ortaokulda, senin ortaokulda birinciliğin var kesin ha.
Ya yok yok yok. Birinciliğim yok benim. Vallahi yok.
Tamam o zaman sana Mersin'in açılışı değil, değişik bir açılışla başlayacağım.
Geldin mi? Ne? Oo, açık Sicilya. Tamam, oynayalım.
Dur bet açayım da.
World Opening Dutch Variation.
Sicilya mıymış onun adı?
Ya o orada yazıyor mu lan? Hile mi açtın oğlum?
Aynen öyle.
Hayda. Şimdi at F üç hamlesi tamam. Ben buna British devamı yoluyla yapacağım. Şöyle.
British ne?
British, British Waxing Accent.
The Voice Fransız seviyorum ben.
Hmm. Bedava piyon alırım. Güzel. Güzel.
Aynen öyle. Bedava sandın ama bak arkadan ne çıktı bak.
Hayda bir dakika. Bir dakika. Şuradan
<laughs> Buraya şey koysana.
ki, peki bir dakika.
Noni.
Ben aa, sen onu alacağını sanıyorum. Ben buradan piyon açtım. Fille bakıyorum şimdi. Hadi al.
Ha, buradan ne yapacaksın şimdi?
Hadi.
Ha, buradan da sıkıştırdım seni.
Ha.
<laughs> Bu hamleyi en son seksen sekiz yazında görmüştüm. <laughs> Ya biz ne yapıyoruz? Ne ara satranca başladık ya? Aynen öyle.
Geri kaçtım.
Aynen. Rakibimi güzel bir hamleyle.
Bakalım görecek. Bakalım görecek mi? Evet, onu bakalım görecek mi?
Ya gördüm onu, filini yerim de. Yemeye gerek yok.
Ama yemeyecek misin?
Belki de yiyeceğim.
Hocam A dört var.
Belki de yiyeceğim. Ha, sen şimdi.
Ha, atı yersen şöyle bunu tamam tamam. Her şeyi hesapladım şu anda. Hadi bakayım yap.
Hazırım ben de.
Ha? Ha ha. Yiyelim. Şöyle bir tehdidi. Ne oldu, sen çok ciddileştin, az önce çok eğleniyordun. Tryhard mı yapıyorsun?
Aa. E şu an tryhard modum var. E gel o zaman.
Oy bir dakika, nasıl ya?
E aynen öyle. Aynen öyle.
Ha, atla kapatıyorum. At gitmiyor ki ya. Ne oldu?
Ha, at gitmiyor.
<chuckles> Bir an korktum.
Aynen at gitmiyor.
At gitmiyor.
Ne oldu, para mı sıkıştı ata? Aynen aynen. At gitmiyor değil mi?
Bir an çatal yedik sandım, korktum. Lan.
Ben de şöyle yapayım. Tamam. Oyna. Heh. Çok hızlı oynadım bir dakika. Niye? Niye? Bu arada bedava at var. Eyvallah. <clears throat> Nam nam. Güzel.
Aynen aynen, bedava at sandın değil mi onu?
Aynen öyle.
Bedava.
Ya şu an ne olabilir ki Allah aşkına? Şu an korkmam için bana bir tane neden söyle.
Geliyor.
Yok. Ve, ve vezirin ye.
Geliyor, neden geliyor? Nasıl vezir gitti? Nereden gitti vezir? Yo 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 dur.
Bu oyun fedası deniyor bizim burada.
O oynanmaz. O oynanmaz. O, o yasaklı hamle. Ben unuttum, bana söylemen lazımdı. <laughs> Beraberlik.
Ha doğru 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 tamam. <laughs> Sinirim bozuldu ya.
Bir dakika, sen o fili ne ara oraya soktun?
Bunlar satrançta önemli taktikler. Bunları bunları görmen lazım. İlk olarak eğer bir usta olmak istiyorsan bunları görmen lazım. O fili oraya sokuyorum, atı çekiyorum, hop vezirle teyze.
Sen ne zamandır oynuyorsun bu oyunu? Saniye.
Bak dürüst olacağım. Gerçekten dört beş aydır Twitch'te arada oynuyoruz böyle açıp. Başka, başka da şeyim yok yani bu kadar.
Ha, ben ben bir gün oldu.
Bir, bir gün oldu. Hiç mi oynamadın?
Bir gün oldu. Queen's Gambit'le başlangıcım var. Sonra o sarmadı. Okey yüz bire geçtim o gün. Ee, bugün tekrardan döndüm oyuna.
Güzel bir geçiş evet. Queen's Gambit'i izlediysen bilmen gereken bir şey var. O da rakiplerin şerefsiz olduğudur.
Oy! Tamam ama senin de bilmen gereken bir şey var.
Bence bir tavlamız var ya.
Senin de bilmen gereken bir şey var.
Heh.
Her rakibin de küçük görme olduğudur.
Ha.
Aynen. <clears throat>
He, şimdi. Şöyle ha. Şöyle şah çekeyim.
Çekemezsin.
Çektim ama çektim.
Çek çekemezsin.
Nasıl çekemem?
Yanlış hamle. <laughs> Nasıl çektin?
Ba e, H'tan çektim işte onu nasıl çekemedim? Heh. Tamam. Şimdi şimdi olmadı.
Hadi. Yesene onu, yesene.
Ee,
Bir erkeklik göstergesi görelim ya. Bu ne bu ya bu? Bu oyun böyle hep strateji oyunu mu bu yani?
al, al.
Aynen öyle, aynen.
Yedim. Ha. Kazanırım.
Aynen. Birazcık böyle erkeklik istiyorum ya. Böyle kan çıksın, vahşet çıksın şu oyunda ya. Aynen. Gel.
Lan ne oluyor? Ben de bu piyonu aldım ha. Hadi bakayım.
Dur, çok karıştı oyun şu an. Neydim ben? Beyazlar benim değil mi?
Ha, aynen. <chuckles>
Tamam. Şöyle bir şey, <laughs> şöyle bir şey yapacağım o zaman. Oradan bunu yer, benim piyonumu yer. Piyonumu e, yediğinde atı yemem lazım. Tamam.
Güzel hamle, güzel hamle. Piyonu korudun gerçekten. Beğendim bunu. Bu güzeldi. Şu an şöyle, şöyle yapsak, şöyle yapsak, şöyle yapsak. Tamam, al. Yaptım.
Oy, bayağı görmediğim bir şey var da. Daha böyle benim kanalda yenisin diye şey yapmadım. Ayıp olmasın anlamında yani.
Ne ne? Ne, neyi görmedim ya? Ne oldu?
Başladım.
At oraya gelsen, şuradan şey yesek, şuradan yesek, şunu şöyle yapsak. Eee, yiyeyim mi?
Ye ye.
Ben chat'i sor ben, ben chat, chat'e sormak hakkımı kullanmak istiyorum.
Ye ye. Çete sorma hakkı.
Yok mu? Yok mu Joker hakkı?
Çete sorma hakkı. Çete sorma hakkı.
Yiyeyim mi chat?
Ye diyorlar. Ye diyorlar.
Ama senin chat'in. O yüzden yemeyeceğim.
Oy, burada bir tuzak mı diyorsun?
Uy, sert.
Hadi bakalım.
Chat de bilmiyor ki ne dediğini amına koyayım.
Aa, büyük yanlış. Ama oraya atla, aynen aynen. Ben de o malım ya, ben yerim onu zaten ben, aynen. Onun yerine şöyle bir şey yapacağım.
Yersin bu arada. Demek piyonu istiyorsun ha? Tamam.
<laughs> Ya bu nasıl bir maç oluyor ya? Bana böyle Queen's Gambit e, team versene.
Vereyim mi? Kaleyi hiçbir zaman filin çaprazına koymamalısın.
Sen de atı hiçbir zaman at gibi oynamamalısın. Şahmat.
Ya siktir git ya.
Aman tanrım! Nasıl oldu? Öteki atımın bacağı kırılmış, o yemedim.
<laughs> Koptum ama. İstersen ee, rematch.
Ben ben bir analiz yapmak istiyorum bu maçı.
Tabii.
İstiyorsan canlı yayınıma katılarak e, analize bakabilirsin. Yani istiyorsan tabii ki.
Şu an canlı yayında mısın?
E, şu an canlı yayın açtım. Analize bakalım çünkü iyi bir satranç...
Twitch T V saniye mi?
Hayır lan. Hayır.
Discord'dan lan Discord'dan.
Discord, Discord'da, Discord.
Discord'dan. <laughs>
Sen açsana, sana geçecek. <laughs> Daha çok sardı biliyor musun?
Yok yok ben açmayacağım.
<laughs> Dur, giriyorum hemen Discord'a.
Şimdi iyi bir satranç oyuncusu olmak için ilk olarak yaptığın ve bitirdiğin maçların analizlerine bakman lazım ve bu maçta bakalım. Mesela bak oynadığın hamle kitap hamlesiymiş bak. Ben de kitap hamlesi oynamışım. Sonra sen yine kitap hamlesi oynamışsın. Çok güzel. Sonra ben yine kitap hamlesi, yok bu kitap değil. Bu gördüğün şey iyi hamle demek. Yani yapılan hamle iyi demek.
Bu ise bok gibi.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Ne alaka amına koyayım demek.
O kim o beyaz o, o, o mal beyaz kim?
Bu ne? <chuckles> O be beyaz sen sen
Sensin. <chuckles>
Yanlışlık tamamen.
Bilmiyorlar ki Manisa açılışını.
Evet, evet, onu belki sisteme eklememişlerdir botta. O yüzden belki algılamıyordur.
<laughs>
E şimdi böyle hemen ilerletelim maçı.
Saniye bir şey soracağım.
Evet. Heh.
Sana hep en iyisi mükemmel diyor. Bana hep <laughs> hata falan yazıyor. Niye?
A, öyle deme, öyle deme. Vallahi bak, bak, bak. Ya bir tane yanlışlığım var.
Bak hep beni, bak hep benim oynadığım oyunlar hep yanlışlık diyor ha bana.
Bak güzel. Bak seninki de güzel, güzel, güz o en iyi hamleyi bulmuşum. En iyi hamleyi bulmuşum.
Oy, burada bitirmişim oyunu bro. Burada bitirmişim oyunu.
Bak, bak müthiş hamle bak ben de müthiş hamle. Seninki, eee, he, olur öyle, olur öyle, olur öyle.
Hata. Hata.
Ya o olur öyle hatalar. Ya, bak yine müthiş hamle.
Mükemmel.
Mükemmel hamle. Evet.
Yanlışlık.
Ya, o orada bir gaza geldim o şey.
Yanlışlık. Yanlışlık.
Burada yine ya bak, <tsk> bak ne kadar kötü oyuncuyum bak görüyor musun? Bak Allah, Allah. Burada zaten şahmat yani.
Doğru hamle yok amına koyayım.
Ya bu buradaki hamle zaten bitirdi her şeyi.
Burada bitti zaten. Diğer, ben bu arada soldaki atın ayağının kırık olduğunu biliyordum.
Evet. Evet. Yani bir mafya olunca.
Ayağının kırık olduğunu biliyorum. Çok belliydi. Zaten sendeleyerek gidiyordu giderken. Sercan gel bir daha oynayalım. Saniye varken burada.
Gel.
At yine. Sonra saniye ile final match. Sonra saniye sen yeni video attın mı ya?
Heh, hayır, at atmadım.
Ne zaman gelir yeni video? <laughs> O sardı da bizi, son video sardı biliyor musun?
Bilmiyorum ya. Çok teşekkürler. Discord'da yeteneksizsiniz yapacağız bir tane kameralı da. O onu ayarlıyorum şimdi.
Oo.